Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu kişisel gelişim uzmanı Feyziye Çıra bizlerle.
Reiki evrensel enerjidir.
Evet.
Yani var olan enerjiyi, her yerde var olan enerjiyi ellerinle alıp kullanma sanatını, yolunu, yordamını öğretiriz. Çok öğrencim var. Harika, tertemiz enerjilerle çalışıyoruz. Sarkaç deseni zaten en az 8000 yıllık bir araçtır bu alanda.
Evet.
Herkes kullanmıştır.
Evet.
Reiki çok daha özel bir frekans. Sadece aydınlık enerjidir. Sadece iyiliğe hizmet eder. İsteseniz de ne izinsiz kullanabilirsiniz, kişinin izni olmadan. Özgür iradeye müdahale edemezsiniz. Ve sadece iyi niyetlere hedef alır. Güvendiğiniz, araştırdığınız, içinizin ısındığı, çalışmalarının gerçekten verimli sonuçlar veren insanlarla, hocalarla diyeyim veya eğitmenlerle beraber olun derim. Artık herkes bir yerden başlayabilir. Bilinçaltı çok önemli. Buzdağının görünmeyen kısmı gibi. Hani gördüğümüz şu kadar %5'lik bir kısım, halbuki %95 bizi bilinçaltı yönetiyor. Elimde değil dediğin davranışlar ya atalarından geliyor ya bilinçaltı kayıtlarından geliyor. Kendin bile anlam veremiyorsun, tuhaf bir öfkeye sahipsin.
Evet.
İşte onun perde arkası var. Biz oralara dokunuyoruz. Bizim işlerimiz oralarla.
Evet. Evet.
Konuşarak, düşünerek bir sürü şey yaratıp hayatımıza çekebiliriz. O yüzden dikkat edelim.
Evet. Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu kişisel gelişim uzmanı Feyziye Çıra bizlerle. Feyziye Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Lale Hanım, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız? İzmir'den sevgi gönderdim.
Biz de iyiyiz, sağ olun. İstanbul'dan İzmir'e sevgiler, selamlar. Feyziye Hanım, sizi biraz tanıyalım mı?
Kesin yanınız. Tabii. Ben Feyziye Çıra, kişisel gelişim uzmanıyım. Yıllardır spiritüel danışmanlık yapıyorum. İzmir'de yaşıyorum. İzmir hayranıyım bu arada, onu da belirteyim. İki oğlum var. Bulunduğum alanı çok seviyorum. Hayranlıkla yürüyorum. Hani gecem gündüzüm belli değil, o şekilde söyleyeyim. 24 saat bu alandayım diye niteleyebilirim, tarif etmek mümkünse. Böyle.
Çok güzel. Peki kişisel gelişim çok geniş bir kavram, bir çatı kavram. Yani kişisel gelişim dediğimiz zaman ne anlamalıyız? Öncelikle bundan başlayalım dilerseniz.
Yani şöyle Lale Hanım, çok güzel bir soru sordunuz. İnsan kendini görmeli öncelikle. Hani dışarıda değil de içeride kendinde aramalı. Hani iyiyi de güzeli de her şey bizim içimizde aslında.
Evet.
Hani biz bu alanda kişiyi kendine, özüne döndürmeye, oralara yöneltmeye çalışıyoruz. El ele yürümeye niyetleniyoruz.
Bu şekilde çalışmalarımız. Çünkü herkes dışarıda arıyor. Sorun yaşadığında da mutluluk yaşadığında dışarıda veya kişilerde arıyor.
Evet.
Halbuki oralarda değil, daha içerilerde.
Evet. Yani sorun da bizde, çözüm de bizde diyoruz. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Peki öncelikle sohbetimize devam edeceğiz yine.
Kesinlikle.
Öncelikle bu serüveniniz nasıl başladı kişisel gelişim alanında, spiritüel anlamda size hayatınıza dokunan, o konuda farkındalık yaratan birileri mi oldu yoksa kendiniz içsel yolculuğunuzu mu gerçekleştirdiniz?
Ya içsel yolculuk diyelim. Şöyle diyeyim, hani ben bu alana profesyonel olarak atıldığımda beni tanıyan herkes, aa sen zaten buydun işte, aa, tamam işte feyzilik bir durum filan yorumlarını aldım. Hani kimse aa sen ne yapıyorsun yok canım filan demedi. Hani o tepkiler çok önemlidir ya. Benimle örtüşen bir durumdu. Hani çocukluğumdan beri hep farklıydım. Rüyalarım değişikti, hayata bakışım hep farklıydı. Maddi alemden daha çok manevi alemde yaşamaya hedef alanlardandım. O yüzden bilmiyorum, hep bir uyanışım vardı. Hep bir perde arkasını görme taraflarım vardı. Sonra profesyonelliğe nasıl geçtik? İşte kitaplar okuyarak. Sağ olsun pandemi zaten bizi coşturdu. Tamamen bir içe dönüş yaşadık. Herkes biraz kendiyle kaldı. Herkes biraz daha içine döndü. Güzel bir silkelenme oldu. Artı tarafı o oldu bize.
Evet.
Bize yönelenleri de bizim baktığımız pencereden bakmaya çağırıyoruz. Güzel oluyor. Beraber yürüyoruz. Gerçekten çok mutluyuz.
Kesinlikle. Pandemi gibi küresel bir krizi fırsata çevirenlerden olmuşsunuz siz de. Önemli olan zaten o kriz,
Evet, evet. Manevi anlamda. Manevi anlamda, evet.
evet, o kriz yönetimini çok iyi yapıyor olmaktı. Sizler de bunları gerçekleştirmişsiniz zaten.
Kesinlikle.
Peki sizin alanınızda yani enerjetik olarak baktığımda soracağım soru aslında. Reiki ya da başka herhangi bir enerji alanı var mı? Aile dizimi gibi.
Evet, aile dizimi uygulayıcısı ve özellikle eğiticilerin eğitmeniyim. Sarkaç ve Reiki öğretmeniyim, master'ıyım. Dünyanın her yerinde ve Türkiye'nin her yerinde birçok öğrencim ve danışanım var. Çok güzel bir aileyiz. Reiki kanalım diye bir aile var. Yani benim Instagram'daki ve YouTube'daki kanallarımın ismi bu. Gerçekten bir Reiki kanalım ailesi oluştu. Enerji anlamında böyle Reiki evrensel enerjidir.
Evet.
Yani var olan enerjiyi, her yerde var olan enerjiyi ellerinle alıp kullanma sanatını, yolunu, yordamını öğretiriz. Çok öğrencim var. Harika, tertemiz enerjilerle çalışıyoruz. Sarkaç deseni zaten en az 8000 yıllık bir araçtır bu alanda.
Evet.
Herkes kullanmıştır.
Evet. Ellerimizdeki enerji derken aslında herkesin kendi içinde kozmik bir enerji var. Ellerimizin içerisinde doğal bir enerji var. Biz bunu nasıl kendi hayatımıza entegre ederiz kısmından mı bahsediyoruz? Bunu mu anlamalıyım?
Şöyle söyleyeyim, herkes der hatta ben işte elimi koydum filanca iyi oldu veya ben dokunduğumda iyi geliyor. Bu gerçek, gerçekten vardır. O öz enerjidir. O biyoenerjiyle alakalıdır. Reiki çok daha özel bir frekanstır. Sadece iyiliğe hizmet eder. Bakın bu çok önemli. Sadece aydınlık enerjidir. Sadece iyiliğe hizmet eder. İsteseniz de ne izinsiz kullanabilirsiniz kişinin izni olmadan. Özgür iradeye müdahale edemezsiniz. Mutlaka izin alırız biz çalışırken. Ve sadece iyi niyetlere şey yapar, hedef alır.
Evet. Bir de benim dikkatimi çeken bolca karşılaştığımız bir şey var. Atalarımızdan gelen, geçmişten gelen kalıntılar, kök inançlarımız gibi bu cümleleri oldukça sosyal medyada da duyar olduk. Yakın çevremizde de bayağı duyar olduk. Bunlar ne demek yani? Köklerimiz derken neden bahsediyoruz?
Ya şimdi orası çok geniş kapsamlı. İşte ben aile dizimi yaparken buraları veya bizler yaparken buraları çok işliyoruz. İşlenmek zorunda. Hani şu kaşımızı, gözümüzü, saçımızın rengini, ne bileyim elimizin ayağımızın ölçüsünü annemizden, babamızdan, dedemizden, nenemizden alırken huylarını da veya manevi miraslarını da, borçlarını da, ne bileyim kul haklarını da, veballerini de aktarıldı, aldık, bunları da aldık. Bunları da kabul etmeliyiz. Ve oraları çok önemli.
Evet.
Mesela para yüzünden atası öldürülmüş bir insan bugün kıtlık bilincinde yaşayabilir, fakirlik içinde yaşayabilir. Neden? Atadan gelen, geninden gelen para korkusu vardır. Çok param olursa bana bir şey yaparlar korkusu vardır. İşte biz o dizimlerde veya enerji çalışmalarında oraları çözer, kişiyi başka bir boyuta geçiririz. Temizlenmesine, dönüşmesine elimizden geldiğince, ilmimiz yettiğince destek oluruz.
Evet. Bunlar kolay yöntemler mi? Herkesin rahatlıkla alabileceği ve kabule geçebileceği yöntemler mi?
Şimdi aile dizimi adı üstünde. Eğer bir aileniz varsa, ki ailesiz insan mı olur? Herkesin bir annesi babası ailesi var. İşte o zaman deriz ki herkes aile dizimi alabilir.
Evet.
Yeter ki kendini iyi hissetsin, güvendiği alanda olsun. Bunun altını çiziyorum. Ne olur. Güvendiğiniz, araştırdığınız, içinizin ısındığı, çalışmalarının gerçekten verimli sonuçlar veren insanlarla, yani hocalarla diyeyim veya eğitmenlerle beraber olun derim. Hani iki günde karar vermeyin, bir acele etmemek lazım bu alanda.
Evet.
Hassas alanlar bunlar gerçekten.
Evet. Enerjiniz kime akıyorsa eğitimi ondan alın durumu ortaya çıkıyor. Doğru mu?
Evet, yani yüzüne ısınabilirsin, sesine ısınabilirsin veya işte bir sürü bir sürü çalışmasından güzel örnekler duymuş olabilirsin. Bunlar kefalettir, hani kefilli olmalı, referans olmalı bunlar. Kalkıp da bir günde 5 dakikada gördüm, hadi buradan çalışmalıyım.
Evet.
Biraz düşün. Çünkü acelesi yok bunların. Bekle, sabırla diyorum ben.
Sabırla. Her şeyde olduğu gibi sabırla davranıyor olmamız gerekiyor.
Sabırla adım adım, ilmek ilmek.
Evet. Peki şu cümleyi de çok duyuyoruz. Bilinçaltı ya da bilinç dışı. Yani bilinçaltımız bizim nasıl bir şey? Yani bizim kayıtları tuttuğumuz bir evrensel kütüphane olarak, yani benim aklıma öyle geliyor. Bu bilinçaltımızı nasıl doğru yönlendirebiliriz? Ya da herkes yönlendirebilecek kapasiteye sahip mi? Eğitimlerle mi oluyor ya da seanslarla mı oluyor?
Valla şunu 10 yıl önce sorsaydınız eğitim derdim. Ama şimdi gündem o kadar güzel, medya o kadar coştu ki, gene pandemiden bahsedeceğim. Yani o zaman öyle bir arttı ki kişisel gelişimciler, kitaplar, yayınlar. Onun için artık herkes bir yerden başlayabilir. Bilinçaltı çok önemli. Buzdağının görünmeyen kısmı gibi. Hani gördüğümüz şu kadar %5'lik bir kısım, halbuki %95 bizi bilinçaltı yönetiyor. Elimde değil dediğin davranışlar ya atalarından geliyor ya bilinçaltı kayıtlarından geliyor. Kendin bile anlam veremiyorsun, tuhaf bir öfkeye sahipsin.
Evet.
İşte onun perde arkası var. Biz oralara dokunuyoruz. Bizim işlerimiz oralarla.
Evet. Peki şimdi dönüşebilir, evet.
Dönüşebilir. Dönüşebilir. Kesinlikle.
Şeyi de çok sıkça duyuyoruz. Ne söylesek hayatımıza tezahür ediyor. Yani ağzımızdan çıkanı dikkatli kullanıyor olmamız gerekiyor. Bu bizim bilinçaltımıza işliyor.
Çok.
Bunu filmlerde bile artık kullanmaya başladılar. Bilinçaltı onu kaydediyor. Dikkatli ol vesaire falan. Biz bilinçaltımızı ya da bilinç dışımızı nasıl kontrol altına alabiliriz? Hani konuşmalarımız bizim ciddi anlamda etken. Hangi doğru cümleleri, kalıpları kullanmamız gerekiyor ki o bilinçaltı dediğimiz yeri zorlamayalım.
Temiz tutalım.
Temiz tutalım.
Evet. Evet. Yani bilinçaltı şeyi anlamıyor. Doğruyu yanlışı, iyiyi kötüyü seçemiyor. Bizim yapacağımız, hani örneğin sağlıklı olmak için bir cümle kurmak istiyorsak, ne olur ben bugün hasta olmayayım değil. Oradaki hasta kelimesini alıyor, yapıştırıyor, sana yaşatmanın yollarını arıyor. Evrenden onu çekebiliyor.
Evet.
Hemen mıknatıs gibi de çalışıyor.
Evet.
Çok hızlı çalışabiliyor orada. Tamamen olumlu kelimelerle, işte televizyon izliyorsak olumlu programlarla, ne olur. Acıdan beslenmeyi artık bırakalım. Toplum olarak bırakalım. 70'ler 80'ler bitti. Arabesk yılları bitti. Ne olur. Sadece olumlu kelimeler, ağzımızdan çıkan olumlu olsun.
Evet.
Her an tezahür halindeyiz. Yani yaratım dersem belki birilerine farklı algılattırabilirim ama gerçekten tezahür dediğiniz ya çok önemli.
Evet.
Konuşarak, düşünerek bir sürü şey yaratıp hayatımıza çekebiliriz. O yüzden dikkat edelim.
Evet. O zaman örnek vermemiz gerekirse şöyle mi demeliyiz? Bugün kendime sağlıklı günler, sağlıklı olmam için neler mümkün falan mı dememiz lazım? Ya da
Oo,
<chuckles> bir araba aldığımız zaman şey derler ya, Allah kazasız belasız ve kazayı belayı ön ad olarak koydu. Güzel günlerde kullan demek varken neden kazayı belayı algılıyoruz, değil mi?
evet,
Evet.
evet. Bu arada sizi gerçekten alkışlıyorum Lale Hanım, sizi alkışlıyorum şu anda.
Evet. Aslında çok teşekkür ediyorum. Aslında hayatımızı şekillendiren, o tezahür etmesini sağlayacağımız tüm bilgiler bizde aslında. Yeter ki doğru kişilerle karşılaşalım.
Kesinlikle.
Evet. Peki seans kısmında Reiki diyelim. Hani aile dizimi daha mı uzun geliyor bilmiyorum ama Reiki seansı ne kadar sürüyor? Ya da şöyle, ben size Reiki seansı için hangi sıkıntımın olması gerekiyor ki size başvurayım? Yani bir dikkat dağınıklığım için olabilir mi? Herhangi bir sağlık sıkıntım, tabii ki doktora gideceğiz, sonrasında alternatifleri deneyeceğiz, bir doktorumuza danışacağız ama ben size niçin gelmeliyim?
Şimdi önce tıp diyorum, onun altını çiziyorum. Önce tıp. Sonsuz saygım var. Çok büyük bir ilim. Çok şükür. Reiki seansı almak için ille de hasta olmak gerekmez. Bunu bütün daha birinci derste öğretiriz. Seviye seviyedir Reiki. Daha ilk derste deriz ki ille hasta olmak gerekmez.
Evet.
Çünkü bütün frekansları dengeler, çakraları dengeler, enerjiyi dengeler. Hastalıklar için de iyileşmeyi hızlandırıcıdır. Yani ilacımızı içelim, doktorumuza gidelim. Ama mesela benim gene medyadan bir dostum, tanıdığım vardı. Büyük bir kaza geçirmişti. 6 ayda iyileşecek ameliyatlı bacak 6 haftada. İkimiz sürekli Reiki yapa yapa. Evet, birebir seansa gittim, yüksek ruhum.
Ama çok güzel.
Beraber yaptık yaptık, doktor bile şaşırdı. Bu böyledir. Reiki hızlandırır.
Evet.
Aile dizimine gelince aile dizimi olaydır zaten.
Peki, güzel.
Aile diziminde artık nerelere kadar gideriz, nereden çıkarız onu ben dahi hesaplayamıyorum. Ağlayan mı ararsınız, gülen mi veya ne bileyim lavabo ihtiyacı gene çok farklıdır aile dizimi. Ama müthiş bir arınmadır.
Yani geçmişle yüzleşmek, atalar aslında görmediğimiz, bilmediğimiz ancak enerjetik alanda buluştuğumuz, hayatımızı şu anda şekillendiren ve şekillendirmeye devam eden atalarımızla mı yüzleşiyoruz acaba?
Çok iyi dönüşümdür.
Böyle mi anlamalıyım?
Ya öyle hatta Lale Hanımcığım bir gün vallahi gelin aile dizimine buyurun konuk alın. Çünkü anlatılmaz yaşanır durumu var ya, aile dizimi vallahi aile dizimi budur yani, anlatılmıyor, yaşamak lazım.
İnşallah.
Yani işte diyorum ya, kalkıyor boğazım sıkıntılı diyor. Oradan biri diyor ki işte ben de dedesiyim diyor veya kişi hissediyor. Dedemden geliyor bu boğaz sıkıntısı diyor. Bir bakıyoruz dede ya boğularak öldürülmüş ya ne bileyim boğazına işte bıçak gelmiş. Orada bütün bilgi akıyor.
Evet.
Aile dizimi muhteşemdir.
Kesinlikle. Şunu da soracağım çünkü yayınımız kopacak korkusuyla bir an evvel sorayım istiyorum. O güzel bilgilerinizi alayım istiyorum.
Yok.
Son olarak şunu sormak istiyorum.
Sağ olun.
Hani ortamın enerjisine deriz ya farkına varmadan, ay buranın enerjisi beni yordu, beni işte ne bileyim çekti gibi bir enerjetik alandan bahsederiz. Kısaca bundan biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii mekanların enerjisi çok önemlidir. Çünkü yaşanan her duygunun veya kavga olsun, sevgi olsun, aşk olsun, savaş olsun, her neyse enerjisi mekana yapışır. Nasıl birisi bir yer kirlendiğinde, bir rüzgar, toz, çamur girdiğinde nerede ne iz kalacak bilemeyiz değil mi? Şurada bana bir rüzgar esse, çamur, kum gelse neremde ne iz kalacak bilemem. Eşyalar için de böyledir, evler için de böyledir. Ben mesela bir mekana girerim, bir bakarım ki boğulurum. Birazcık maneviyatı yüksek insanlar hisseder. Ya der işte filancaya gitmek istemiyorum. Ya filan kafede oturmak istemiyorum. Beni basıyorlar, basıyorlar. Öyle tarif ederler halk ağzıyla diyeyim.
Evet. Evet.
Böyledir. Gerçekten enerjiler mekana yapışır ve gelen kişiye yansır. Nerede, ne zaman olmamız gerektiğine, ne şekilde oturup kalkmamız gerektiğine çok dikkat etmek lazım. Bunlar da temizlenebilir enerjiler.
Evet. Temizlemediğimiz sürece bizim hayatımızın bir parçası gibi devam eder. Doğru mu anladım?
Anlamsız sıkıntılar yaşarız.
Evet.
Evet.
Evet. Peki şöyle son olarak sevgili izleyicilerimize öneriniz, sevgili gençlerimize öneriniz var mı?
Önerim, kimse dışarıda hiçbir şey aramasın. Her şey içeride. Bizim buyurun alanlarımıza dahil olun derim. Bir yerden başlayın. Hani en basitinden olabilir, en uç nokta öğretmenliğe kadar gidebilirsiniz ama seanslarla başlayabilirsiniz. Hepimiz seanslarla başladık. Sonra eğitimlere döndü. Sonra hocalığa geçtik, masterlıklara geçtik. Yani bu yolda yürümek lazım. Farkındalık artıyor. Farkındalık da çok önemli.
Evet.
Dediğim gibi insanı insan yapan değerlerle buluşuyoruz. Bizi biz yapan neler var, onların biz perde arkalarını görüyoruz. Keyifle yürüyoruz.
Evet.
Herkesi de bekleriz. Ve iki kanalı.
İnşallah. Biz değişelim, güzelleşelim ki dünya güzelleşsin, değişsin diyoruz.
Aynen. Bir kişiden herkese kaç kişiye enerji bulaşıyor?
Evet. Evet.
Oradan bakmak lazım. Ben mutlu olduğumda size bile mutluluk yansıyor.
Kesinlikle.
Bakın gülüşüm, sizin gülüşünüz bana, benimki size yansıyor. Frekanslar bulaşıcı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle.
Yolumuz iyilerle kesişsin diyoruz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz Feyziye Hanım. Çok güzel, kopmadan da gayet güzel bir program başardık. İnşallah stüdyolarımızı da size ağırlarız diyorum.
<laughs>
İzmir'e kocaman sevgiler, selamlar diyoruz Üniversite TV ailesi olarak.
Ben de İstanbul'a sevgimi gönderiyorum Lale Hanım. Hoşça kalın. Harika bir programdı. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın, biz teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.